Trabzonspor Bir Haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Arkadaşlar bugün Trabzonspor'un ilgilendiği forvet oyuncusu hakkında ayrıntılı bilgiler vereceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar Bjelica'nın raporu doğrultusunda çok fazla forvet oyuncusu ilgileniliyordu. Bazı oyuncular biliyorsunuz ki geçtiğimiz videoda da söylemiştik. Bazı oyuncuları bilmiyorduk. Bildiğimiz an, öğrendiğimiz an videosunu çekeceğiz demiştik. O isimlerden biri zaten belli oldu. Trabzonspor'un scout ekibinin Çekya'da izlediği isim belli oldu. Teknik direktör Bjelica'nın Slavia Prag forması giyen Václav Jurecka transferi için Trabzonspor masada. Takvimin verdiği habere göre Bordo Mavili yöneticilerin 28 yaşındaki golcü için önümüzdeki günlerde girişimlere başlaması bekleniyor. Jurecka bu sezon oynadığı 35 karşılaşmada 26 gol atıp 5 asistlik katkı sağladı. Tecrübeli golcü için 1 milyon euro değer biçiliyor. Trabzonspor bu transferi bitirmek istiyor arkadaşlar. Kesin olarak ana forvet olarak bu isim alınmayacak. Bunun bilgisini şimdiden size aktarayım. Trabzonspor bu transferi 700 bin euro civarında bitirmek istiyor. Oyuncunun Slavia Prag ile 30 Haziran 2025 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Trabzonspor bu transferi hem Bjelica'nın istemesi doğrultusunda hem de kadroya derinlik katma açısından ve ucuz maliyetli olmasından dolayı bu transferi gerçekleştirmeye çalışacak. Slavia Prag'ın yıldız oyuncusu hakkında bilgiler verelim. Oyuncu tecrübeli bir oyuncu. Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Pozisyon alma bilgisi olsun ve her türlü bitiricili olan bir oyuncu. Evet, oynadığı ligde çok iyi işler başarmış diyemeyiz. Çok iyi işler başarmış diyemeyiz derken kaliteli bir lig olmadığını söylediğimden dolayı böyle diyorum. Ama arkadaşlar kesinlikle ben oyuncunun kalitesiz bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oyuncu Konferans Ligi'nde çıktığı 3 maçta da 2 gol bir asistlik bir performans sergilemiş. Diğer ismimiz Celta Vigo forması giyen Hugo Mallo arkadaşlar. Son yıllarda biliyorsunuz ki Trabzonspor Hugo isimlerini deniyor. Hugo isimleri bence Trabzonspor'da tutuyor. O yüzden Trabzonspor bu yolda ilerlerse, devam etse güzel olur. Yani Hugo isimleri Trabzonspor için iyi işler başarmış diyebiliriz. Şimdi şaka bir yana Hugo Mallo Trabzonspor'un gündemine şu şekilde geldi arkadaşlar. Bjelica ilk başta bu oyuncu kesinlikle rapor doğrultusunda veya Trabzonspor yönetiminin sunduğu rapor doğrultusunda falan herhangi bir şekilde bu oyuncu önermedi kulübe. Bu oyuncunun menajeri Trabzonspor'a öneriyle geldi. Oyuncu şu anda 31 yaşında, tecrübeli bir oyuncu. Geçtiğimiz yıllarda iyi işler başarmış bir oyuncu. Trabzonspor bu oyuncu kadrosuna katar mı katmaz mı bunun hakkında şu an ayrıntılı bir bilgi veremem. Çünkü oyuncuyla sadece bir bireysel görüşme oldu. Trabzonspor cephesi bu transferi yapmaya çalışacak mı çalışmayacak mı bunun hakkında da bir bilgim yok. Hugo Mallo transferinde şöyle bir gelişme var arkadaşlar. Videomuzun başında da zaten söylemiştik. Oyuncunun menajeri aracıyla biliyorsunuz ki Trabzonspor'a önerildi. Ama Trabzonspor cephesi şu anda Bjelica ile görüşme gerçekleştirdi. Bjelica bu oyuncuyu eğer ucuz maliyette alabiliyorsanız alın dedi. Tabii ki Trabzonspor bu transfer için girişimlerde bulunacak. Bunun bilgisini şimdiden size aktarayım. Oyuncunun yaşlı olması bu transferin yapılmasını çok fazla Bjelica istemiyor. Ama böyle bir yıl ya da 2 yıl kadroda tutabilir oyuncuyu. O da sadece ucuz maliyetli olursa bu transfer gerçekleşecek. Bunun bilgisini vereyim. Yani şöyle diyeyim. 1 milyondan fazla, hatta 1.2 milyon eurodan fazla oyuncuya verilmek istemiyor. Daha fazla istenirse kesinlikle bu transfer gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Bunun bilgisini de size aktarayım.
Hugo Mallo şöyle diyeyim arkadaşlar. Biraz özelliklerinden de bahsedelim. Tecrübeli sağ bek arkadaşlar. Savunma önünde cidden iyi olan bir oyuncu. Yeri geldiğinde iyi etkili ortalar kesebilen bir oyuncu. Tecrübeli bir oyuncu. Trabzonspor için iyi işler başarabilir ama arkadaşlar ben kesinlikle böyle nokta atışı bir transfer istiyor BLK. O yüzden ben bu transferin kesinlikle gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Ama belki şu şekilde gerçekleşebilir. Kadroya derinlik katma açısından ucuz maliyetli bir transfer olursa kadroya derinlik katma açısından bu transfer gerçekleşebilir. Trabzonspor birazcık daha nokta atışı ve birazcık da orta maliyetli transferlere yönelecek bu sezon. Bunun bilgisini de size aktarmış olalım. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayan çok fazla arkadaşlarımız var. Kanalımıza abone olmayıp da videolarımızı izleyen çok fazla arkadaşlarımız var. Lütfen onlardan ricam kanalımıza abone olup ve like atarak bizlere destek olmaları. Kendinize arkadaşlar çok iyi bakın. Bir dahaki transfer videolarında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.